Allahu Teala Hazretleri bütün dünyadaki insanlar arasında her bakımdan en üstün, en güzel, en şerefli olarak yarattığı bütün insanlara seçip gönderdiği en üstün peygamber, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, binlerce salat ve selam senin üzerine olsun. Her şey onun hürmetine yaratıldı. O Allah-u Teala'nın Resulü, son peygamberidir. Cenab-ı Hak bütün peygamberlerine ismi ile hitap ettiği halde ona Habibim yani sevgilim diyerek hitap etmiştir. Tüm mahlukatı onun şerefine yaratmıştır. Cenab-ı Hak kullarına razı olduğu yolu göstermek için çeşitli kavimlere peygamberler göndermiştir. Nebiler Nebisini de son peygamber olarak bütün insanlara ve cinlere gönderdim. Bunun için Hatemül Enbiya'dır. Her peygamber kendi zamanında, kendi mekanında, kendi kavminin hepsinden her bakımdan üstündür. Sevgililer sevgilisi her zamanda, her memlekette, yani dünya yaratıldığı günden kıyamet kopuncaya kadar gelmiş ve gelecek bütün varlıkların her bakımdan en üstünü, en faziletlisidir. Hiçbir kimse hiçbir bakımdan onun üstünde değildir. Güzeller güzeli şöyle buyurdu. Ben Abdullah oğlu Muhammed'im aleyhissalatu vesselam. Mensup olduğum topluluk ne zaman ikiye ayrılmışsa Rabbim beni muhakkak onların en hayırlı olan tarafında bulundurmuştur.
Ben cahiliye ahlaksızlıklarından hiçbir şey bulaşmaksızın ana babamdan meydana geldim. Adem'den babama, anneme gelinceye kadar hep nikahlı anne babadan meydana geldim. Ben ana baba itibariyle en hayırlınızım. Allahu Teala İbrahim oğullarından İsmail'i seçti. İsmail oğullarından Kinane oğullarını seçti. Kinane oğullarından Kureyş'i seçti. Kureyş'ten Haşim oğullarını seçti. Haşim oğullarından Abdülmuttalip oğullarını seçti. Abdülmuttalip oğullarından da beni seçti buyurdu. Rabbim sevgilinin nurlu yolundan ayırmasın, şefaatine nail eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.